Finans yolculuğunun değerli yatırımcıları, piyasalar dün bir adım attı ama bugün altın ve gümüş başta olmak üzere tüm piyasa sanki nefesini tutmuş bekliyor. Peki bu sessizlik gücünü toplayan bir boğanın mı yoksa pusuya yatmış bir ayının mı sessizliği? İşte bizim görevimiz de tam olarak bu, sadece fiyata değil fiyatın arkasındaki bu beden diline bakarak piyasanın bir sonraki hamlesini anlamaya çalışmak. Biliyorum bu kararsızlık anları en zordur. İşte bu videoda altın, gümüş ve petrolün bize verdiği farklı sinyalleri birleştirerek bu sisli havada yolumuzu bulmaya çalışacağız. Videonun sonunda bu sessizliğin bir fırsat mı yoksa bir tuzak mı olduğu konusunda cebinizde daha net bir fikirle ve güncellenmiş seviyelerle hazırlanmış günlük yol haritanızla ayrılacaksınız. Ayrıca eğer bu videoyu yüklediğim tarihten sonra izliyorsanız ekranın yan tarafında bulunan seviyelerden güncel duruma göre takip edip birer yol haritası olarak kullanmaya devam edebilirsiniz. Unutmayın, en iyi yatırım kendi bilginize yaptığınız yatırımdır. Hazırsanız bugünkü piyasa nabzı başlıyor. Video içeriği birden fazla emtiayı kapsadığı için biraz uzun olabilir. O yüzden bölümler ya da zaman damgası olarak söyleyebileceğimiz aşağıdaki kısımdan istediğiniz bölümü izleyebilirsiniz. Gram altın ile başlayacak olursak şu anda 4400 Türk Lirası seviyesinden işlem görüyor. Yukarıda dikkat etmemiz gereken seviye dünkü gibi 4414 seviyesi ve 4430 Türk Lirası seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Aşağıda ise 4326 ve 4317 seviyemiz var. Göstergelerimize baktığımızda hareketli ortalamamız nötr renkte, al-satın dengede olduğu renkte diyebiliriz. Ancak hareketli ortalamanın bir diğeri olan üstsel hareketli ortalamamızda 20 günlüğün yukarısında kalması sebebiyle hala alıcıların ağırlıklı olduğu piyasa diyebiliriz. Trend hafif nötr ve yeşil renge doğru, yani alıcıların ağır bastığı renge doğru ilerliyor. Hacim ise biraz alıcıların ve satıcıların dengesinden ziyade alıcılar yönünde çok hafif bir hacimimiz var. Bandımıza baktığımızda ise Bollinger Band'in, yani bir ürünün en az ve en çok gün içerisinde hareket edebileceğini söyleyebilecek bandın orta sınırının üst tarafında kalmış olarak görünüyor. Buradan ons altına geçecek olur isek ons altınımızda şu anda 3340 seviyesi yaklaşık işlem görüyor. Yukarıda 3348 ve onun yukarısında 3390 seviyemiz karşımızda. Aşağıda ise 3310 ve 3288 dolar seviyemiz var. İndikatörlerimizden ağırlıklı ortalamamız sat yönünden nötr yöne doğru ilerliyor. Üstsel hareketli ortalamamız yine nötr renkte, görebileceğiniz üzere ekranda kırmızı ve sarı renkli olan 20 gün ve 50 günlüğün arasında sıkışmış durumda. Trendimize bakacağımız zaman hafif aşağı yönlü, hacim ise satıcıların hafif ağırlıklı olduğu yönde. Bandımızın ise tam ortasında, yani 50-50 mantığının tam ortasında %50-50 olarak ortada işlem görüyor. Son zamanlarda dikkat çekilen altın S1, altın sertifikasına bakacak olur isek 47.41, 47.53 seviyeleri arasında işlem görüyor. Yukarıda dikkat etmemiz gereken seviye 47.86 Türk Lirası ve 48.22 Türk Lirası. Aşağıda ise 47.34 ve 46.95 Türk Lirası. İndikatörlerimize baktığımızda ortalamamız sat yönünden nötr yönünde nötr renge doğru dönmüş. Üstel hareketli ortalamamız yine nötr olarak, yani 20 günlükle 50 günlüğün ortasında, kısa dönemde sat ağırlıklı, biraz uzun dönemde 50 günlük dönemde al ağırlıklı olarak ortada dengede duruyor. Trendimiz aşağı yönlü, yani satıcıların ağırlığı yönlü. Hacim ise belirgin bir hacmimiz yok. Bandın da alt kısmının ortasında işlem görmeye devam ediyor. Gram altın, altın sertifikası dönüşümüne, bunun oranına, rasyosuna bakacak olur isek şu anda 0.93 ve 0.92 seviyesi arasında işlem görüyor. Yukarıda takip ettiğimiz seviye 0.94. Aşağıda ise 0.92'leri biraz da 0.91'e doğru takip edebileceğimiz bandımızın orta çizgisi var. Altın gümüş rasyomuza bakacak olur isek dünkü seviyelerimizi bir kademe burada değiştirmiş olduk. 89.7 gibi bir seviyeden işlem görüyor. Aşağıda 88.8 seviyemiz kırılmış ve şu anda takip edeceğimiz yine 88.4 seviyemiz de kırılmış şu anda görebileceğiniz üzere. Aşağıda takip edeceğimiz ana seviyemiz 87.5 olarak söyleyebiliriz. Yukarıda yine 89.2 ve ortada 88.4 seviyemiz görülüyor. Yanda görebileceğiniz üzere dünkü seviyeleri bir kademe alta doğru ilerlemiş olduk. Bunun da aşağısında daha fazla gider ise 86.45 seviyemiz ekranda görülüyor. Ortalamalarımıza baktığımızda ilk ortalamamızda yön hafif aldan nötre doğru dönmüş. Üstel hareketli ortalamamızda ise 20 günlüğün, 50 günlüğün ve 100 günlüğün altında kalarak sat ağırlıklı olarak görünüyor. Trendimiz nötr, hacmimizde herhangi bir ağırlık yok al-sat yönünde. Bandımızın ise tam ortasında duruyor. Burada gümüş ve altın için birbirinin rasyosunda bir yön söylemek zor. Ancak şu anda bugün hafif satış ağırlıklı işlem görmüş. Buradan gümüşe geçecek olur isek altın gümüş rasyosundan hareketle gümüşe Bakalım. Gümüşte de bir önceki günkü 38.10 sınırında ve aşağıda 37.55 sınırında hareket etmiş gün içerisinde. Şu anda 38 37.90 seviyesi arasında işlem görüyor. Yukarıda dikkat edeceğim seviye 38 ve onun yukarısında 38.2. Şurada bir 38.10 ve 38.2'lik seviyemiz var. Aşağıda ise 37.15 ve 36 seviyemiz dikkat çekiyor. Ortalamalarımıza bakacak olur isek ortalamalarımızda yönümüz sattan nötre doğru dönüyor. Üstel hareketli ortalamamızda 20 günlüğün yukarısında ancak çok yukarısında değil, tam sınırda. Trendimiz yine nötr. Hacmimize baktığımızda hafif sat yönünde, bazen al yönünde hareket ediyor. O da yine nötr. Bandın da tam ortasında. Dediğim gibi şu anda bunda herhangi bir yön söylemek zor. Gümüş grama geçecek olursak Türk lirası karşılığına şu anda yaklaşık 50 Türk lirası seviyesinden işlem görüyor. Yukarıda 50,5 seviyemiz var. Onun da yukarısında 51 seviyemiz dikkat çekiyor. Aşağıda 49.10 ve 48.50 seviyelerimizi burada takip edeceğiz. Ortalamalarımıza baktığımızda yine nötr renkte. Üstsel hareketli ortalamamızda 20 günlüğün yukarısında kalmış. Hala alıcıların ağırlıklı olduğu bölgede duruyor. Trendimize baktığımızda ise paralel ilerliyor. Herhangi bir göstergede yön söylemek zor. Hacim ve bandımıza baktığımızda ise bandın orta kısmının üst kısmında kalarak hala al ağırlıklı görünüyor. Hacim ise dediğim gibi çok bir alış yönlü olsa da belirgin bir alış görünmüyor. Yine burada da bir piyasalar bir beklenti söz konusu. Altın platin rasyosuna bakalım. Rasyoya baktığımızda 2.50 seviyesinin burada 2-3 gündür hatta 4 gündür 2.50 seviyesinin etrafında gezindiğini görebiliyoruz. Yukarıda 2.55 ve 2.60 seviyemiz var. Aşağıda da 2.4 ve 2.35 seviyemiz var. Ortalamalarımıza baktığımızda ilki nötr renge doğru, yani al satın dengesine doğru ilerlemiş ve rengi ve boyutu küçülüyor. Herhangi bir bize yön söyleyemiyor. Üssel hareketli ortalamamıza baktığımızda ise burada kısa zamanda 20 günlüğün yukarısında olmasına rağmen 50 günlüğün ve 100 günlüğün aşağısında kalmış. Burada da alıcı ağırlıklı, yani aşağı yönlü ağırlık olsa da buradan bir tepki geldiğini gösteriyor ki görebileceğiniz üzere ekranda 2.50 seviyesinden yukarı doğru gitmeye çalışıyor.
Yine hacim çok az bir şey yukarı yönlü, bandımızın da dediğimiz gibi tam ortasında. Peki bu bizim ne işimize yarayabilir? Altın ve platin fiyatlarının birbirine göre nasıl şekillenebileceğini çıkarım yapabiliriz. Tabii ki yatırım tavsiyesi olmadan. Platine geçelim. Platinde 1343 seviyesine kadar çıkmış. Buradan aşağı doğru 1317 seviyesine doğru gerilemiş. Şu anda 1333 dolar seviyesinde işlem görüyor. Yukarıda 1369 ve onun yukarısında 1394 seviyemiz var. Aşağıda da 1320 ve 1305 seviyemiz karşımıza çıkıyor. Yine burada da hareketli ortalama bize bir yön söylemiyor. Üssel hareketli ortalamamızın 20 günlüğünün, yani kısa dönemde alıcıların ağır bastığı kısmın yukarısında kalmaya çalışmış. Ancak aşağısına düşüp 50 günlükten tepki almış. Hacim verimiz yok. Bandımızın ise tam ortasında. Bu da yine kendine bir yön bekliyor gibi duruyor platinde aynı şekilde. Şimdi platin ve gümüşten bir değerlendirme ve çıkarım yapmaya çalışalım. 35-11, 35 ve 35,5 seviyeleri arasında işlem görüyor. 50 günlükten tepkiyle 20 günlük üstsel ortalamaya doğru hareket etmiş. İkisinin arasında sıkışmış. Ortalamamızda bir renk ve hacim söz konusu değil. Yukarıdaki barlardan görebileceğiniz üzere buradan bir değerlendirme yapmak zor. Trendimiz paralel gitmiş ama yatay gitmeye meyilli, al-sat dengesiyle görülebilir. Burada da platin ve gümüş rasyosu üzerinden iki üründe bir değerlendirme yapmak zor. Burada da yine piyasalar bir şey bekliyor olabilir diyebiliriz. Şimdi petrole geçelim. Petrol 62.80 63.45 seviyesi arasında bugün işlem görmüş. Açıldığı seviyeden birazcık aşağıya 62.88'den çok az bir şey aşağıya geldiği için kırmızı renkte görülüyor. Hareketli ortalamalarımızdan üstsel ortalamaya baktığımızda hala satış ağırlıklının görülebileceğini söyleyebiliriz. Burada çünkü 20 günlüğün altında kalmış. Ancak hareketli diğer ortalamamızda renk nötre doğru yaklaşıyor ve barlar küçülüyor. Yani yeşile dönebilir ancak ne zaman olduğu belli değil. Trendimiz yeşil renkte, yani alıcıların ağır bastığı yönde bir işaret yakmış ancak burada da bir karşılığını görememişiz. Takip edeceğimiz seviyeler 64.80, yukarıda 65.50, aşağıda 62.70 dolar ve 62.1 dolar olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi altın ve petrolün dönüşümüne bakalım. 53.2 seviyesinde işlem görüyor. Yukarıda dünkü gibi 55.64 ve 56.34 seviyeleri karşımıza çıkıyor. Aşağıda ise 51.4 ve 50.5 seviyeleri dünkü gibi aynı.
Düne göre herhangi bir değişiklik yok. Neredeyse 3 gündür benzer bar ve iniş çıkışlar, alış satışlar benzer olarak işlem görmüş. Yine burada da piyasalar hakkında bir yön söylemek zor. Bugün videonun başında dediğimiz gibi sanki piyasalar nefesini tutmuş bir şey bekliyor. Bitcoin ve altın dönüşümüne bakacak olur isek 34 seviyesine dikkat çekmiştik. Takip edeceğim seviyeler 33 ve 32 aşağıda, yukarıda da 35 ve 36. 37 seviyesinden büyük bir düşüşle 35 seviyesine ve 34 seviyesine düştük. Burada da hareketli ortalamamız 50 günün de altına indi. Yani satış ağırlıklı bu rasyoda görüleni söyleyebiliriz. Yine hareketli ortalamamızdan kırmızı rengin koyulaştığı ve barın büyüdüğünden de yine satış ağırlıklı olduğunu söyleyebiliriz ve trendimiz aşağı yönlü. Bunun anlamı ne olabilir? Bitcoin'in fiyatının altına göre daha fazla düşebileceği ya da tam tersi durumda Bitcoin'in fiyatı artar ise altının daha fazla değer kazanabileceği durumu bu görülen göstergelerden değerlendirebiliriz. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Kar ve zarar durumlarını kendi stratejinize göre, mutlu ya da mutsuz olacağınız durumlara göre değerlendirmenizi tavsiye edebilirim. Buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenip beğenmediğiniz kısımlar hakkında yorum yapmayı unutmayın. Yorum yaparak kanalın daha da gelişmesine, benim yaptığım içeriğin farklılaşmasına yardımcı olabilirsiniz. Ayrıca bu bilgileri paylaşmak istediğiniz yakınlarınızla paylaşırsanız da daha fazla kişiye ulaşabiliriz. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.